İlklerin adamı, Batı'ya Doğu'yu, Osmanlı'yı güçlü eserleriyle anlatan ressam, arkeolog, müzeci ve siyaset adamı Osman Hamdi Bey bugün Ünlü Ressamlar serimizin konuğu. yirmi dört Şubat onun ölüm yıl dönümü, onu da bu şekilde saygıyla anmış olacağız. Tabii ki onun eserlerinden, o dolu dolu hayatından bahsedeceğiz ama öncesinde sizi doğduğu yıla götürmek istiyorum. bin sekiz yüz kırk iki yılındayız. Amerikalı tıp öğrencisi William E. Clark, Berkshire Tıp Okulu'nda bir diş çekilmesi operasyonunda ağız yoluyla verilen inhalasyon anestezisini ilk defa kullanmıştır. Şu anda Çek Cumhuriyeti olarak bildiğimiz o zamanın Bohemya'sında beş Ekim tarihinde Joseph Groll ilk kez Pilsner birasını Pilsen şehrinde yapmıştır. Amerikan tarihinde çok önemlidir aslında bin sekiz yüz kırk iki tarihi, çünkü Kızılderililerle arasındaki en büyük ikinci savaş da bu tarihte son bulmuştur. Çin ve İngiltere arasındaki savaş da bu tarihte Nankin Anlaşması'yla son buluyor. Ama bunun sonucunda bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar Hong Kong bir İngiliz kolonisi olarak kalacaktı. Ve otuz Aralık bin sekiz yüz kırk ikide İstanbul Kadıköy'de o zamanın Osmanlı İmparatorluğu'nda Osman Hamdi Bey dünyaya gözlerini açıyor. Osman Hamdi Bey, Osmanlı sadrazamlarından İbrahim Ethem Paşa'nın oğlu, İstanbul Milletvekili, Belediye Başkanı, müzeci, kimyager ve felsefeci Halit Ethem Bey'in ve nümizmat İsmail Galip Bey'in ağabeyidir. Erkek kardeşlerinden Mustafa Bey İstanbul Gümrük Müdürü olmuştur ve İsmail Galip Bey Türkiye'de nümismatik bilimin kurucularından biri olarak görülmektedir. Osman Bey'in çok yönlü yetişmesinde öncelikle ailesi rol oynuyor. Osmanlı'nın ilk maden mühendisi olan İbrahim Ethem, Sakızlı'daki bir isyanın bastırılmasından sonra devşirilen bir Rum çocuk olduğu söylenir. İstanbul'a getirildiğinde Kaptanı Derya Hüsrev Paşa tarafından alınıp yetiştirilmeye başlamıştır. Çocuğu olmayan Hüsrev Paşa yanına aldığı çocukları çok iyi yetiştirmeye gayret etmiştir. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında İbrahim Ethem henüz dokuz on yaşlarındayken Hüsrev Paşa tarafından Fransa'ya eğitim için gönderilen ilk çocuklar arasına katılır. İbrahim Ethem, Hariciye Nazırlığı, Ticaret Nazırlığı, Valilik, Berlin Elçiliği, Viyana Elçiliği, Tanzimat Meclisi üyeliği, Encümeni Daniş üyeliği, Şurayı Devlet üyeliği ve sadrazamlık yaptı. Sultan Abdülmecit'in Fransızca öğretmeni oldu. Ünlü bilim adamı Louis Pasteur'ün de sınıf arkadaşı olduğu da rivayetler arasında.
Osman Hamdi Bey'in annesine gelirsek, Sultan Abdülmecid'in Yağlıkçılar Kahyası Hacı Mustafa Ağa'nın kızı Fatma Hanım'la evlenen İbrahim Ethem'in bu evlilikten dört çocuğunun en büyüğü Osman oluyor. Osman Hamdi ilkokul öğreniminin ardından bin sekiz yüz elli altı yılında Maarifi Adliye Okulu'na başladı. Daha on altı yaşındayken yaptığı kara kalem resimlerle çevresinin dikkatini çoktan çekmişti bile. Babasıyla birlikte gittiği Viyana'da müze ve sergilerle ilgilendi. Oğullarının da tıpkı kendisi gibi yurt dışında öğrenim görmesini isteyen babası onu birkaç yıl sonra hukuk öğrenimi için Paris'e gönderdi. E Paris'te kaldığı on iki yıl boyunca tabii hukuk öğrenimini sürdürürken aynı zamanda o dönemin ünlü ressamlarından olan Jean-Léon Gérôme ve Boulanger'ın atölyelerinde çıraklık yaparak iyi bir resim eğitimi aldı. Onun Paris'te bulunduğu dönemde Osmanlı Devleti resim öğrenimi için Şeker Ahmet Paşa ve Süleyman Seyyid'i de Paris'e göndermişti. İşte bu üç kişi Türk resim sanatının ilk kuşağını oluşturacaktı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Osman Hamdi Bey Paris Dünya Sergisi'ne üç eser gönderdi. Şu an bu üç eserin de nerede olduğu bilinmiyor. Çingenelerin Molası, Pusuda Zeybek ve Zeybek'in Ölümü. Osman Hamdi Bey hayatında iki evlilik yapıyor ve büyük bir tesadüf söz konusu arkadaşlar, ya da Osman Hamdi Bey'in tarzı böyle de <laughs> diyebiliriz. İki eşi de Fransız. Hazır mısınız? İki eşinin adı da Marie. İlk eşi Marie ile Paris'te tanıştıktan sonra tam on yıl evli kalacaktı ve bu evliliklerinden iki nur topu gibi kızlar olacaktı. Fatma ve Hayriye. Yurda döndükten sonra devletin farklı kademelerinde görev aldı. İlk görevi Bağdat İli Yabancı İşler Müdürlüğü'ydü. Mithat Paşa'nın Bağdat'a vali olması nedeniyle geldiği bu şehrin çeşitli görünümlerini yansıtan tablolar yaptı. Bağdat tarihi ve arkeolojisiyle ilgilendi. O sırada Vali Mithat Paşa'nın yardımcısı olan geleceğin ünlü romancısı Ahmet Mithat Efendi ile tanışıp dost oldu. İstanbul'a döndüğünde Saray Protokol Müdür Yardımcısı olan Osman Hamdi bu sırada Viyana'da düzenlenen uluslararası sergiye komiser olarak katıldı. İşte tam da bu sıralarda Viyana'dayken tanıştığı adı Marie olan bir başka Fransız hanımla ikinci evliliğini yaptı. Naile Hanım adını alan ikinci eşinden Melek, Leyla, Ethem, Nazlı adlı çocukları dünyaya geldi. Yani anlayacağınız Osman Hamdi Bey hem annesinin hem babasının isimlerini çocuklarına vermiş. İlklerin adamı demiştik ya, bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Kadıköy Belediyesi'nin kurucu belediye başkanı olarak görev alır.
Osman Hamdi Bey aynı zamanda da o zamanlar eski adı altıncı Daire olan Türkiye'de kurulmuş ilk belediye olan Beyoğlu Belediyesi'ne de başkanlık yapmıştır. Aynı yıl Maarif Nezareti bünyesinde kurulan Müze Komisyonu'nun sekiz üyesinden biri olmuştur. Bu esnada babası da sadrazam olmuştu ve işte o dönemde Osmanlı-Rus Savaşı da patlak vermişti. Savaşı Osmanlı Devleti'nin kaybetmesi üzerine babası da kendisi de devlet hizmetlerinden el çektirildi. Kaynaklara göre mecburi erken emekli olmak zorunda kaldı. Fakat bu durumda uzun sürmeyecekti. Osman Hamdi Bey babasının sadrazamlıkta yaşadığı talihsizlikler üzerine tüm devlet görevlerinden ayrıldı. Belki de ayrılmak zorunda bırakıldı, bilemiyoruz. Ancak bu durum uzun sürmeyecekti. Birazdan zaten konuşacağız. Ama devlet görevlerinden çekilince bu sefer kendini iyi ki de resme veriyor. Şu anda Osman Hamdi Bey Müzesi olarak hizmet veren eski evi, Eskihisar'daki eski evinde tam üç yıl boyunca birbirinden güzel eserlere imzasını atacaktı. Gelin bu eserlere hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz seksen bir yılında Müze-i Humayun yani İmparatorluk Müzesi müdürü olan Philip Anton Dethier öldü. Bu ölümün ardından müze müdürü olarak tayin edildi ve bu kararda o dönem sadrazam olan Mehmet Said Paşa'nın rolü gerçekten çok büyük. Size Osman Hamdi Bey ilklerin adamı demiştik. Türkiye'de ilk kez figürlü kompozisyon çalışan ressamdır Osman Hamdi Bey. Resimlerinde okuyan, tartışan, özlemini duyduğu aydın Türk yapısını yansıtmıştır ve dışarıya açılmış kadın imgesini ele almıştır. Dekor olaraksa tarihi yapıları ve yine aksesuar olarak da tarihi eşyaları kullandı. Batılıların o dönemlerde harem ve doğu dendiğinde oldukça erotik resmedişleri vardır. Yani o ressamlara bakarsanız resimleri çok erotik içeriklidir. İşte sanki bu batılı eserlerin yüzüne böyle tokat gibi çarpan Osman Hamdi Bey eserleri Doğu'nun asıl nasıl kökenli, kültürlü ve asil olabileceğini göstermiştir. Yani Batı ilk kez Doğu'yu bir Doğulunun gözünden görmüştür. bir Ocak bin sekiz yüz seksen ikide Padişah ikinci. Abdülhamit tarafından bir başka göreve daha atandı Osman Hamdi Bey. İlklerin adamı bu kez Türkiye'nin ilk güzel sanatlar okulu olan Sanayi Nefise Mektebi'nin müdürlüğü ile görevlendirilmişti. Okul binasını Mimar Valery ile birlikte tasarladı. Binanın inşası ve akademik kadronun kurulmasının ardından okulu iki Mart bin sekiz yüz seksen üçte öğretime açtı. Müze-i Hümayun Müdürü olarak ilk işi eski eserlerin yurt dışına götürülmesini yasaklayan bir tüzük hazırlamaktı. Yürürlükte bulunan bin sekiz yüz yetmiş dört tarihli Asar-ı Atika Nizamnamesini bin sekiz yüz seksen üç yılında yeniden düzenledi ve yürürlüğe soktu. Bu yeni düzenleme ile batılı ülkelere Osmanlı topraklarından eski eser kaçırılmasını önledi. Vallahi bravo. İlklerin adamı demiştik arkadaşlar. Osman Hamdi Bey Türkiye'de ilk arkeolog olarak geçer. Türkiye'de bir sürü o zamanlar arkeoloji kazıları yapılmasına rağmen çalışanların çoğu, hatta hepsi yabancıydı ve Osman Hamdi Bey bu tür yerlerde görev yapan ilk Türk arkeolog, erkü, arkeolog olmuştur. Müze müdürlüğü sırasında ilk Türk bilimsel kazılarını başlatan Osman Hamdi Bey, Nemrut Dağı'nda, Muğla Yatağan'daki Lagina'da ve Lübnan'daki Sayda'da arkeolojik kazılar gerçekleştirdi. Sayda'da yaptığı kazılarda bulduğu antik eserler arasında arkeoloji dünyasının başyapıtlarından sayılan İskender Lahidi de bulunmaktadır. Söz konusu eserler İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Osman Hamdi Bey ona uluslararası ün getiren bu kazılarla ilgili olarak arkeolog Reinach'la birlikte Sayda Kral Mezarlığı adlı bir kitap yazmış ve bin sekiz yüz doksan ikide Paris'te yayımlamıştır. Osman Hamdi Bey kazılar neticesinde artan eserleri sergileyebilmek için yeni bir bina arayışına girer. Eserler Aya İrini'den sonra Çinili Köşk'e taşınıyor Ancak burası da yetersiz geliyor. Devrin yöneticilerini ikna ederek ilklerin adamı Osman Hamdi Bey, ülkenin ilk arkeoloji müzesini, bugünkü İstanbul Arkeoloji Müzesi binasını inşa ettiriyor. Osman Hamdi Bey'in ölümüne yakın tarihlerdeki resimlerini ikinci en verimli dönemi diye adlandırmak mümkün. Özellikle bin dokuz yüz bir yılında yaptığı sansasyonel resim Mihrap ve bin dokuz yüz altı yılında yaptığı Kaplumbağa Terbiyecisi tabloları Osmanlı'nın daha aydın bir geleceğe ve bunun için hem kadının yükselmesi, modernleşmesi gerektiğini hem de eğitimin tıpkı kaplumbağa gibi uzun ve sancılı olsa da kendisi buna baş koyduğunu gösteren tablolardır. Kaplumbağa terbiyecisindeki terbiyeci eğitmen Osman Hamdi Bey'in ta kendisidir. İşte bu dönemlerde artık ışık ve fırça darbeleriyle tam anlamıyla ustalaşan Osman Hamdi Bey'in bu eserleri günümüzde milyonlarca liraya alıcı bulmuştur. Gelin onlara da bir bakalım. Osman Hamdi Bey'in bin sekiz yüz doksan yapımı Yeşil Cami Önü tablosu iki bin on altı yılında on üç milyon beş yüz dokuz bin T L'ye satılarak Türkiye'de satılan en değerli sanat eseri rekorunu kırmıştır. Osman Hamdi Bey'in bin dokuz yüz altı yılında yaptığı ünlü tablosu Kaplumbağa Terbiyecisi iki bin dört yılında açık arttırmayla beş buçuk milyon liraya satın alınmıştı. iki bin sekiz yılında Londra'da satılan İstanbul Hanımefendisi adlı tablosu ise altı buçuk milyon dolara alıcı bulmuştu. Osman Hamdi Bey'in Kur'an okuyan kız tablosu da iki bin on dokuz Eylül ayı sonunda yine İngiltere'de yapılan bir müzayedede kırk dört milyon on iki bin liradan satıldı. Osman Hamdi Bey her şeyin temelini atmış ve işlemesine vesile olmuş. Ömrünün son iki yılında bu işlerin sonra da aksamaması için çaba gösterdi. Osman Hamdi Bey Arkeoloji Müzesi Müdürlüğü, Sanayi Nefise Mektebi Müdürlüğü ile beraber ressamlığa da devam etti ve ömrünün son iki yılı da bu şekilde geçecekti.
Osman Hamdi Bey bundan tam yüz on iki yıl önce bin dokuz yüz onda bugün yirmi dört Şubat'ta hayata Kuruçeşme'de gözlerini kapadı. Daha henüz altmış sekiz yaşındaydı. Naaşı Ayasofya Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Çinili Köşk'e getirildi. Ardından defnedilmek üzere kısa emekliliğini geçirdiği Eskihisar'daki evine götürüldü ve bahçesine gömüldü. Mezar taşı olarak da iki adet Selçuklu'ya ait isimsiz mezar taşı bulunmakta. Eskihisar'daki bu ev bin dokuz yüz seksen yedi yılında onun yaptığı hizmetlere teşekkür babında müzeye çevrilmiştir. Mutlaka gidip görmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi babası tarafından küçükken daha yurt dışına götürülen ve burada farklı sanat ve sanatçılarla tanışma fırsatı bulan Osman Hamdi Bey'in bu anlamda en büyük destekçisi babası oluyor. Bir ülkeye, bir kültüre, bir imparatorluğa ilkleri getirmek cesaret ister. Hele bu kadar ilkleri getirmek büyük büyük cesaret istiyor bence. Aynı zamanda da güven ister. Güven duyulmalısındır ya da saygı duyulmalısındır ki insanlar senin bu ilklerini güzel bir şekilde karşılayabilsinler. Yani bu kadar ilke imza atmış olması ülke yöneticilerinin ve imparatorluk hükümdarının ona ne kadar saygı ve güven duyduğunu gösteriyor bence. Ayrıca Osman Hamdi Bey'in müzecilik ve arkeoloji dalında yaptığı bütün o kültürel çalışmalar gerçekten hem kültürümüze hem ekonomimize büyük katkılar sağlamıştır yıllar, hatta <laughs> yüz yıl boyunca. Onun gibi cesur, kültürüne aşık, güvenilir, saygıdeğer, yetenekli sanatçılara gerçekten çok ama çok ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi Osman Hamdi Bey de bayağı çok yönlü bir ressammış. Aynı Da Vinci gibi. Da Vinci'yi de anlatmıştım eğer hatırlıyorsanız. İzlemek isterseniz burada bakın bakalım onun çok yönlülükleri nelermiş, o hangi ilkleri başarmış.